Ahmet sanki ağacın altında.
Allah! Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ateşe basacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yürü Ahmet.
Şu taraftan Aziz.
Arkadaşlar en sonki videomuzda boynuzlu bir cin vardı biliyorsunuz. Boynuzlu cin tenha yerlere gittiğimiz zaman sıkıntı veriyor bize. Onu sağlam bir şekilde geldik. İnşallah onu artık bu videoda işini göreceğiz onun.
İnşallah Aziz.
Onu yok edeceğiz burada.
İnşallah.
Çünkü çok kudurdu. Çok sıkıntı vermeye başladı. Sanki frekans sesi geliyor mu Ahmet? Bana mı öyle geliyor?
Şu taraftan Aziz. Aynen devam et.
Gel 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 gel.
Bak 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 ses geliyor Aziz. Yavaş. Bak sesi duyuyor musun Aziz?
Ahmet sanki orada da bir şeyler var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Işığın yeterli mi Ahmet?
Yeterli.
Yetersizse belki bende öbür şey de var.
Yavaş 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 Aziz. Karşıda olabilir.
Gel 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 bak sanki burada.
Yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyor musun Aziz?
Ahmet her yerden ses geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aziz dikkatli ol.
Çok karanlık gerçekten.
Dikkatli ol aynen. Bismillahirrahmanirrahim. Bu peşimizde Aziz.
Ne zaman sıkıntılı bir yere gelsek bu Ahmet yalnız gittiği zaman, ben yalnız bir yerlere gittiğimiz zaman frekansını duyuyoruz. Artık bıktık bu boynuzlu cinden arkadaşlar.
Evde uyurken bile sıkıntı vermeye başladı.
Allah korusun bizle gelmek isteyen çok abonelerimiz var. Böyle bu tarz sıkıntılardan dolayı istemiyoruz arkadaşlar. Ahmet sanki ağacın altında.
Aa, Aziz burada.
Gel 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 gel.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Bu ateş.
Sağlam geldik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Onu sabitleyeceğiz inşallah.
İnşallah Aziz.
Sana şöyle bir.
Bekle.
Kim var orada?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ateş de yanımıza yaklaşamaz değil mi Aziz?
Gel, ben biliyorum onu nerede yok edeceğimizi. Yok, bu ateş yanımızdayken yaklaşamaz Allah'ın izniyle.
Yavaş. Bismillahirrahmanirrahim.
Normal şartlarda da yaklaşamazlar da. Biz bazen zafiyat gösteriyoruz, bazen bazı şeyleri unutuyoruz. O yüzden sana dokunuyorlar, bana dokunuyorlar. Geçen videomuzda olduğu gibi.
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz sanki enerji, bak kulak çınlama sesi de var.
Var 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 bak.
Bismillah. Abo. Kulağına çınlama sesi geliyor mu Aziz?
Gelmez mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz şu elindeki bir süliyete dönüş daha sıkıntı var mı acaba?
Bu mu?
Az önce. Bismillahirrahmanirrahim korkuttu beni.
Şu an burada her şey olabilir Ahmet. Her şey olabilir.
Elindekine de dikkat et Aziz. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaşmara biz yakalayacağız diyor onu. Ama bu cin sürekli bizim peşimizde. Kaşmara da bilir aslında ne yapacağını.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zahur'a yaptığı gibi. Biz bu ateşle ilerleyemeyeceğiz Ahmet. Ben bu ateşi söndüreyim.
Sen onu söndür Aziz. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Aziz şu toprak yumuşaktır.
Sönmüyor da bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle yerlerde söndüğünden emin olman lazım. Çünkü ağaçlar var. Ormanlık yer.
Onu iyice bir gömmemiz lazım Aziz.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şunu iyice bir söndüreyim ben.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Arkadaşlar abdestli olun. Besmele çekin. Bakın besmele. Abdest ve besmele. Tenha yerlerde, dağ başında kesinlikle abdest şart, besmele şart. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz bak. Aziz, orada, orada Aziz.
Gel gel gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Karşıda, karşıda, karşıda koş.
Ahmet yorulduysan ver bana sen onu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ver.
İster uzunu mu vereyim Aziz?
Ver Ahmet, fark etmez. Gel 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 gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şurada bir hareketlilik var burada.
Orada. Aziz tuzak da olabilir.
O bizi tuzağa çektiğini zannediyor ama
Tuzak da olabilir.
Kendisi tuzağa düşecek birazdan.
Buradaydı Aziz.
Aynen öyle.
Şu ne Aziz? Bak şurada.
Hani?
Ne bu? Bir şey kazanmış sanki.
Şu mu? Bir şeylere dokunmayalım Ahmet. Ne olur ne olmaz. Bak bak şurada bir şey var Ahmet. Bir şey gördüm burada bak.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Karşımızda. Kimsin sen?
İfritlerden birini gönderdi Ahmet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dev bir ifrit Ahmet, bak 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 bizi gördü. Bizi gördü. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye gidiyor bu? Bismillahirrahmanirrahim. Bizi gördü. Gel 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 gel. Şöyle önünü keselim oradan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah. Bu hesapta yoktu. İfrit bu. Selamun aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey mi söyleyeceksin? Etkiliyor kamerayı, etkiliyor.
Bak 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 bak. Orada orada Aziz.
Aa, bismillah. Bismillah. Geri çekil Ahmet.
Etrafımız dolu.
Geri çekil.
Kara ifrit bunlar.
<coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Nerede? İşte orada.
Baksana koca ayak gibi bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyor bu Aziz?
Sen de Ronas'la beraber misin? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Neden saklanıyorsun?
La ilahe illallah. Çok fena bakıyor Aziz.
Bir şey mi söyleyeceksin? Bu bir ifrit arkadaşlar. Bu bir kara ifrit bakın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fazla yaklaşmamak lazım buna. Bakın gidiyor. Gel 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 gel. Yürü yürü Ahmet bak. İçeriye doğru girdi.
İçeriye doğru gitti, bizi içeriye çekecek.
Bu bize Ronas'ın bir oyunu Ahmet. Oyuna gelmeyelim.
Bismillah.
Ormana girersek sıkıntı yaşarız.
Bak içeriden tilki milki sesi de var ha.
Aynen öyle. Şu diğer ışığı da ben. Diğer fenerle bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nereye gitti bu?
Dikkatli ol Aziz. Ha bak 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 bak.
Bak bak.
Orada. Yavaş.
Şu diğer ışığı al Ahmet. Bismillahirrahmanirrahim. Onu al. Aynen. Euzubillahimineşşeytanirracim. Her seferinde ormanın içine girerek hata yapıyoruz. Sıkıntı yaşatıyorlar bize. Buralarda. Buralarda bir yerde.
Yavaş, dikkatli ol.
Bismillahirrahmanirrahim.
Her an çıkar Aziz karşına, her an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Enerji o taraftan geliyor Aziz.
Şuradan değil mi?
Hı hı.
Girelim mi?
Aziz bekle orada, bence içeriye girirsek bizi perişan eder, planlarımız alt üst olur.
Doğru söylüyorsun Ahmet. Planlarımızı alt üst eder. Ronas'tan kurtulacağız bu videomuzda.
İnşallah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yok oldu gitti. İçeriye bizi çekmeye çalışıyor. Besbelli.
Bu bizi ormanın derinliğine çekecek.
Aynen Ahmet bize oyun oynuyor bu.
Bu bizi de.
Hı hı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Bismillah karşıda.
Abo Aziz ateş gözlü. Kaç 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 kaç.
Uğultunun sebebi belli oldu.
Kaç Aziz kaç.
Üzerimize geliyor Ahmet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Üzerimize geliyor Ahmet. Yürü. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Yürü yürü yürü. Yürü peşimizden geliyor bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Yürü yürü yürü.
Koş koş koş. Abo.
Güçlü bir ifrit bu. İnsanı boğup öldürebilir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç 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 kaç. Kaç Aziz kaç.
Yürü Ahmet yürü. La havle ve la kuvvete illa billahi. Geliyor. Geliyor Ahmet. Yürü Ahmet yürü. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah! Bir tane daha burada. Çoğaldılar Aziz. Koş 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 koş.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç Ahmet, doldular. Etrafımıza doldular.
Aziz bak bak bak. Yerde bir şey parlıyor bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne böyle?
Bismillahirrahmanirrahim. Abo. Aziz ateş mi yanıyor?
Çok dikkatli ol Ahmet. Bu cinlerin bir tarz oyunu Ahmet.
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz bu burayı da yakar.
Şu an bak bir frekansla geliyor bak. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ronas'ın işi bu Ahmet.
La ilahe illallah. Nasıl bir şey bu Aziz?
Parlıyor bak.
Etrafıma bakıyorum Aziz.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen etrafa bak. Ben bundan gözümü ayırmayacağım. Çünkü her an bir şeyler olabilir gibi hissediyorum bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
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 Ne olabilir bu?
Aziz bu hırsından ateş yaktı. Çok sinirlendi bu. Baksana nasıl yanıyor.
Aynen öyle. Hı hı.
La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah.
Cinler böyle ateşler yakmayı severler. Bu yakıtsız bir ateş.
Bunun yakıtı yok.
Bu olduğu gibi bir cin olduğunu düşünüyorum ben bunun.
Kesinlikle. Baksana nasıl yanıyor.
Bir gözdağı vermek için böyle bir kılığa girdi, ateş kılığına.
La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok dikkatli ol bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Büyüyor mu sanki Ahmet?
Aziz sanki ateş büyüyor.
Alevi.
Allah Allah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak ufak ufak büyümeye başladı.
Aynen öyle, çok dikkatli ol.
Dikkatli ol, etrafında da var mı? Bir bak hele.
Sen de çok dikkatli ol. Sen de arkamızı kolla Ahmet.
Bakıyorum az, etrafıma bakıyorum ben de. Bismillahirrahmanirrahim.
Burası kasvetli ve sıkıcı bir orman. Keşke de gelmeseydik buraya Ahmet. Belki yapabiliriz diye düşündüm ama bizim işimiz değil bu.
Gerçekten.
Ronas gerçekten tehlikeli. Kaşmara dikkat edin. Çok tehlikeli bir cin demişti en son.
Bunu aslında Kaşmera halleder Aziz.
Aynen Kaşmara'nın işi bu.
Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş yavaş.
Bak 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 nasıl da büyüdü ateş, görüyorsun değil mi?
Abo Aziz ateş. Küçücüktü kocaman oldu. Bak ışıkları oraya da tut. Bismillahirrahmanirrahim.
Fenerinin pili mi zayıfladı senin?
Pil zayıfladı Aziz.
Bismillahirrahmanirrahim. Piller zayıflamıyor aslında. Cinler elektronik cihazlarımızın pilini tüketiyor bak. Kameranın da pili zayıfladı.
Piller zayıfladı.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah.
Alev oldukça büyüdü ama elhamdülillah korkmuyoruz, şükürler olsun.
Oo. Sonsuz şükürler olsun. Aziz bak orada biri var. Bak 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 bak. Yavaş yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sen burada mı yaşıyorsun? Ronas mı seni gönderdi? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen de Ronas'a uşaklık yapanlardan biri misin? Ronas'la bir alakan var mı?
Allah! Tövbe estağfurullah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaç. Aziz ateşe basacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Yürü yürü yürü. Gel Ahmet gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. <coughs> Yeter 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 Ahmet. Yorulduk.
Aziz önümüzü görmüyor.
Çok koştuk.
La ilahe illallah.
Sen önümüze tut.
Bismillahirrahmanirrahim.
Önümüzden çıkmasın birden.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl bir şey bu? La ilahe illallah. Önünü görebiliyor musun?
Yok bu ormana bu bizim işimiz değil Ahmet.
Aziz gerçekten
Anlamış olduk. Çünkü bu Ronas gerçekten tehlikeli. Kendisini bu sefer göstermedi. Herhalde kaşmaradan korkuyor. Ama ifritleri saldı üzerimize. Böylesini tahmin etmiyorduk arkadaşlar bizler de.
buradan bir an önce çıkmamız lazım Aziz.
Aynen öyle, bir an önce buradan çıkalım. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Yürü yürü yürü.